Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda Gmail'den nasıl hesap alacağını anlatacağım. Bazı kullanıcılar için çok basit bir işlem olabilir ama birçok kullanıcı bu konuda sıkıntı yaşıyor. Bununla ilgili bir video hazırladık. Beraber sıfırdan bir Gmail hesabı açacağız. Bununla ilgili güvenlik önlemlerini size anlatacağım. Nelere dikkat etmeniz gerektiğini tek tek göstereceğim. Ayarlarımızı hep beraber yapacağız. Hemen Gmail hesabı için Google'a gidiyoruz. Oturum açın sekmesine tıklıyorum. Burada hesap oluşturun diye alt sekmede zaten bana linki gönderiyor. Hesap oluşturun sekmesine tıkladıktan sonra bazı bilgiler istiyor. Hemen gidiyoruz. Soyadı, kullanıcı adı, teknolojik yardım diyeceğim ben. @gmail.com alınmış zaten. Başka bir kullanıcı adı seçelim. Mesela teknolojik yardımcı dedik. Evet, şu anda bir hata vermedi. Şifre oluştururken bu bölüm çok önemli. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi bir sayı girmeyin. En az 8 karakter olacak. Zaten zorunluluğu bu. Onun dışında örnek birkaç tane şifre yazacağım ben size. Şuraya not edebiliriz. Şifrelerinizde farklı karakter kombinasyonları mutlaka olsun. Örneğin bir tane büyük harf olsun. Örnek verelim. T. Teknolojik yazdık mesela. İçerisiyle yani kullanıcı adınızla benzer şeyler yazmamaya dikkat edin. O yüzden farklı bir şey yazalım. Mesela Türkiye yazalım. Daha sonra bir tane mutlaka özel karakter olsun. Özel karakterden kastımız şu. Yani klavyeye normal yazımda olmayan karakterler. Mesela et olabilir. Et normalde alt GR ile yazılıyor veya kontrol alt'la yazdığımız bir karakter. Veya mesela shift ile yazdığımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi sayıların üzerinde bulunan ikincil karakterler olabilir. Mesela artı veya 7'nin üzerindeki slash. Bunun gibi özel karakterlerden kastım bu. Normal yazımda olmayan karakterlerden bir tane mutlaka bulunsun içerisinde. Bu örnek bir şifre. Tabii ki biz buraya bunu yazmayacağız. Yukarıya farklı bir şifre yazacağız. Mesela bizimkinde şapka işareti olsun. Daha sonra ne kullandık? Büyük harf kullandık. Küçük harf kullandık. Bir tane özel karakter kullandık. Bir tane de mutlaka sayı olsun. Mesela sayımızda Tabi doğum tarihi gibi çok basit, kolay tahmin edilebilir bir şey olmasın. 95 olsun mesela, sallıyorum. Bir anlamı yok benim için ama kaç karakter oldu? Türkiye yazdığımızda zaten 7 karakter oldu. 8. karakterimiz şapka ve 95, 2 tane de kullandık. 9 karakter. Yani 8'den az zaten burada izin vermiyor. Normal şifrelerinizi oluştururken de 8 karakterden az mutlaka olmasın. Kesinlikle olmasın. 8 karakter ve fazlası. Dediğim gibi toplam 4 farklı karakter biçimi var. Bunlardan biri büyük harf, diğeri küçük harf kullandık. Bir tane özel karakter ve sayı. Toplam 4 çeşit özel karakterin hepsini kullandık. Bir de size bir uyarı yapmak istiyorum. Tabii ki Google gibi bir sitede öyle bir sıkıntınız olmaz ama çok fazla bilinmeyen veya yayıncısını çok iyi tanımadığınız sitelerde normalde banka hesaplarınızda veya önemli mail adresleri gibi yerlerde kullandığınız şifreleri kesinlikle kullanmayın. Örneğin sıradan bir forma üye olurken sürekli mail adresiniz şifresiyle kesinlikle aynı olmasın. Sebebi bu şifreleri o forum yöneticileri veya sitenin sahipleri rahatlıkla görebiliyor ve siz de mail adresinizde aynı şifreyi kullanırsanız otomatikman siz mail adresinizin şifresini oraya kişiye vermiş oluyorsunuz. Birçok bu sahte sitede olduğu için siz kayıt olurken kesinlikle 3 farklı şifreniz olsun. Birincisi hiç kimseye söylemediğiniz, hiçbir yerde paylaşmadığınız ve işte banka hesaplarında kullandığınız, onun gibi yerlerde kullandığınız bir numaralı şifreniz olsun. İkinci şifreniz, ikinci de öncelikle mail adresiniz veya Facebook adresinizde kullandığınız şifreler gibi yine kimseyle paylaşmadığınız ama Google, Facebook gibi o tarz sitelere güvenerek verdiğiniz şifre olsun. Üçüncü de sıradan bir şifre olsun. Yani normal bir forma üye olurken basit şifreyi kullanabilirsiniz. Çünkü o formdaki hesabınızın çalınması sizin için hiçbir şey kaybettirmez. Yeni bir tane daha açarsınız, olur biter. O yüzden 3 farklı şifre kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben en azından öyle yapıyorum. Normal sıradan yerlere üye olurken çünkü o hesabın hiçbir önemi yok. Sadece oradaki benim işim görülmesi için üye olduğum yerler olduğu için oradaki şifrenin çalınması da bir şey ifade etmiyor. Şimdi bu düzene uygun olarak en az 8 karakterli bir şifre giriyoruz. Şu anda girdim ben şifremi. Tekrardan aynı şifremi onaylıyorum. Birebir aynısını gireceğim. Doğum tarihi, gün, ay, yıl şeklinde giriyor. Yani buradaki çok önemli değil. Cinsiyetinizi giriyorsunuz. Cep telefonunu girebilirsiniz. Ve bu şifreniz çalındığında veya unutulduğunda geri dönüşmek için kullanabileceğiniz bir bölüm. O yüzden boş bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Ben boş bırakacağım. Çok önemli değil benim için. Deneme amaçlı açtığım için. İkinci mail adresinizi de girin. Eğer şifrenizi unutursanız başka bir mail adresiniz varsa bu mail adresine otomatikman mail gelecek ve mailinizi bu mailimizi kurtarmış olacağız.
Metni yazıyoruz. İçerisinde eğer göremiyorsanız buradaki yenile işaretine tıklayarak farklı bir kod isteyebilirsiniz. 2059 çıktı. Bunu girdik. Şartları kabul ediyorum ve sonraki adıma geçiyorum. Fotoğraf istiyorsanız fotoğraf ekleyebilirsiniz. Fotoğraf ekleyelim bir tane. Web kamerasından da direkt seçebilirsiniz ama ben bilgisayardan seçeceğim. Masa üstüne geliyorum. Buradaki logolardan birini kullanalım. Yeni logomuzu kullanalım. PNG formatında olan. Resmimizi yükledik. Kırpma için gelecek. Evet, kırpmayı şöyle merceğimiz tam olarak çıkacak şekilde. Fena değil, yeterli. Profil fotoğrafı olarak ayarla diyorum. Profili oluşturmaya geçiyorum. Eğer farklı bir mail adresinizden aktarım geçecekseniz onları da yapabilirsiniz ama gelen bildirimlerimize şöyle bir göz atalım. Google'dan tabii ki. Onları kapatıyorum, daha sonra göz atabiliriz bunlara. Evet, şu anda hesabımızı temel olarak açtık. Bu hesabımızla ilgili bilgileri düzenleyeceğiz. İkinci videomuzda hesap ayarlarımıza bakacağız. Ve son videomuzda da güvenlik ayarlarını yapıp video setimizi tamamlamış olacağız. İlk videoda hesabımızı açmayla ilgili bilgilerle ilgili olarak anlatacaklarımız bu kadar. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.